Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok kıymetli izleyicileri. Çok önemli bir video ile karşınızdayız. Evet, Türk futbolu bir devrim niteliğinde bir dönemden geçiyor. Çok kritik, çok önemli bir süreçten geçiyor ve hakemlerimiz şike yaptı. Hakemlerimiz bahis oynadı. Hakemlerimiz yönettiği maçlarda bahis yaptılar. Bakın arkadaşlar, sevgili dostlar, sevgili Galatasaraylılar. Az önce bir haber düştü ve hakemlerin hangi maçlarda bahis yaptığına dair liste elimize ulaştı. Liste elimize ulaştı arkadaşlar. Bakın bugün biliyorsunuz Zorbay Küçük ve dört beş tane hakem P F D K'ya sevk edildi. O dört beş hakem çok bilindik hakem değil ama Zorbay Küçük aralarındaki en bilindik isim. Zorbay Küçük kimdir? Biz Zorbay Küçük hakkında yıllardır kötü ve art niyetli bir hakem olduğunu dile getirdik ki bundan iki sene önce Galatasaray bir e, hatta dört sene önce pardon iki bin yirmi bir yılında Galatasaray Zorbay Küçük hakkında bir bildirim yayınladı ve bu hakemin düdüğünün asılması gerektiğini ve art niyetli bir hakem olduğuna dair bir bildirim yayınladı. O gün hiçbir kulüp bir açıklama yapmadı. iki bin on sekiz ya da on yedi yılında Kulüpler Birliği bir bildirge yayınladı ve on yedi kulüp imza attı. Rahmetli Sayın Mustafa Cengiz imza atmadı. Mustafa Cengiz dedi ki, rahmetli Mustafa Cengiz başkanımız dedi ki o hakemler geri dönmesin, cezasını çeksin dedi. Ama on yedi kulüp hakemler de insandır, hata yapabilir dedi ve geri getirdiler. Galatasaray'a karşı bir tavır sergilediler. Erden Timur, bakın bunları niye hatırlatıyorum? Biraz da konuşacağımız konulardan dolayı. Erden Timur dedi ki e, Türk futbolunu temiz eller yönetsin, herkesin hesabı incelensin. Kimse sesini çıkartmadı. Bugün herkes sütten çıkmış ak kaşık gibi konuşmaya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi Zorbay Küçük hakkında Fenerbahçe ve diğer takım taraftarları algı yapıyorlar. İşte son beş yıl şampiyonlukları el değiştirmelidir. Şöyle olmalıdır, böyle olmalıdır tarzında sürekli algı çalışmaları devam ediyor. Şampiyonluklar, şampiyonluklar el değişmez. El değişecekse eğer şöyle söyleyelim, Galatasaray'a artı iki artı üç daha şampiyonluk vermeniz gerekiyor. Niye mi? Şimdi Zorbay Küçük hakkında şunu da söyleyeyim. Niye Galatasaray'a artı bir iki şampiyonluk daha verilmeli? Ekleyeceğim birazdan.
Zorbay Küçük Galatasaray'ın maçlarını yönettiği maçlarda Galatasaray bu maçlarda ortalama iki puan ortalaması tutturmuş. iki puan ya. Koskoca Galatasaray Zorbay Küçük'ün yönettiği maçlarda sadece iki puan ortalaması tutturabilmiş. Fenerbahçe iki nokta otuz altılık bir ortalama tutturmuş. iki nokta otuz altılık bir e, puan ortalaması tutturmuş. Arkadaşlar e, Fenerbahçeler bugün algı yapıyor. Yok Fred'e kırmızı kart göstermiş. Yok şuna kırmızı kart göstermiş. Ya senin Osayi Samuel'in hakemi aldatmaya yönelik doksan artıda kendini yere attı. İkinci sıradan kırmızı kart görmesi lazım. Tamam mı? Zorbay Küçük vermedi. VAR'da dediler ki niye vermiyorsun? Niçin vermiyorsun ikinci sarıyı diye sorduklarında Zorbay Küçük'ün cevabı atmosferden çekindim. Kadıköy'deki atmosferden çekindiği için Osayi'ye ikinci sarı kartı vermemiş bu adam. Bugün Fenerbahçelerin konuşmaya hakkı yok. Yok zaten abi. Yok, hakkınız yok sizin. Sizin konuşmaya hakkınız yok. Devam ediyorum. Diagne Beşiktaş maçında yaptığı bir faulden dolayı e, tek ayağı e, Beşiktaş'ta oyuncunun kafasına çarptığı için kırmızı kart gördü. Değil mi? Döndük iki hafta sonra Alanya'dayız. Luyindama'nın kaşı ve kafası yarılıyor. Tamam mı? Dikiş atıyor sahada. Sargı bezleriyle oyuna devam ediyor. Maçın hakemi kim? Zorbay Küçük. VAR çağırıyor mu? Hayır. Zorbay Küçük kırmızı gösteriyor mu? Hayır. Neden? E neden abi? Neden? İşte bahis, bahis, bahis. Yüzde bir milyonu kırmızı kart görmesi gerekiyordu Alanyalı oyuncunun. Ama yok. Devam ediyorum. Şimdi bugün P F D K'ya sevk edilmiş e, zaten Zorbay Küçük bahis gerekçesiyle. Konya Galatasaray maçında Dubois'un ayağı kırılıyordu. Zorbay Küçük kırmızı vermedi. VAR'ı dahi dinlemedi. Kırmızı vermedi. Yine Zorbay Küçük. Yani Zorbay Küçük'ü topladığın zaman Galatasaray'ın en az on beş yirmi puanı gasp edilmiş diyebiliriz. Şimdi e, bahis oynayan hakemler listesinde, bu da çok önemli bir anekdot arkadaşlar. E, bu hakemler, yani bu bahis oynayan hakemler Trabzonspor'un yirmi yedi maçını yönetmiş. Bak yirmi yedi maçını. Beşiktaş'ın yirmi maçını yönetmiş. Fenerbahçe'nin on beş maçını yönetmiş. Galatasaray'ın on iki maçını yönetmiş sadece. Yani bu bahisle e, işi dışı olanlar Trabzon, Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi daha çok tercih etmiş diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar asıl konumuz şu. E, sevgili Umut Eken, e, biz birlikte e, yayın da yaptık e, Karadeniz T V'de kendisiyle. Çok güvendiğim bir arkadaştır ki federasyon tarafında e, kaynakları çok sağlamdır. Bir e, haber yayınladı ve bu haberde arkadaşlar skandal bir olay var. Skandal bir olay var. Galatasaray'ın şampiyonlukları gasp edilmiş. Galatasaray'ın şampiyonlukları gasp edilmiş arkadaşlar. Yani Galatasaray'ın biliyorsunuz iki bin yirmi yirmi bir yılında Galatasaray'ın bir puan, bir puan, sadece bir puan, pardon bir golle, özür dilerim, bir golle. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda bir golle Galatasaray şampiyonluğu kaçırdı. Beşiktaş şampiyon olmuştu. Şimdi gelelim iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda hakemlerin oynadığı bahis maçları. O sezon Galatasaray altıncı bitirmişti galiba. Rize Fenerbahçe maçı oynanmış. Fenerbahçe iki bir kazanmış. Alanya Konya maçı oynanmış. Alanya iki bir kazanmış. Antep Yeni Malatya bir bir. Beşiktaş Konya maçı oynanmış. Beşiktaş üç sıfır kazanmış arkadaşlar. Trabzon Ankara Gücü maçı oynanmış. bir bir bitmiş. Şimdi o sezon biz altıncı bitirdik. Gelelim iki bin yirmi yirmi bir yılında nasıl şampiyonluğumuz gasp edilmiş? Gelin biz bunu inceleyelim. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda hakemlerin oynadıkları maçlar. Gençler Birliği Kayseri, Gençler üç iki kazanıyor. Konya Rize bir bir bitiyor maç. Devam ediyorum. Beşiktaş Sivasspor, Beşiktaş üç sıfır kazanıyor maçı. Bak Beşiktaş yine kazandı. İki maç ikide iki. Gençler Kayseri, Gençler üç iki kazanıyor. Antalya Spor Hatay Spor, Hatay altı sıfır alıyor deplasmanda. altı sıfır deplasmanda kazanıyor. Geliyor Beşiktaş'tan yedi gol yiyor. Erzurum Antep bir bir. Memleketim Erzurum'u yemişler ya. Memleketim Erzurum'u da yemişler abi. Galatasaray Antalya Spor maçı. Bomba geldi. Bomba bomba. O maçta bizi katleden hakem. O maçta bizi katleden, bizim gol atmamızı engelleyen hakemler. Maç kaç kaç bitti biliyor musunuz? sıfır sıfır. Galatasaray Antalya Spor maçı. sıfır sıfır sona erdi. Sivas Denizli iki iki. Hatay Konya. Hatay iki bir kazanıyor yine. Rize Gençler bir bir. Beşiktaş ikide iki yaptı. Galatasaray berabere. Fenerbahçe birde bir. Devam ediyorum. Yine bahis oynanan maçlar. Karagümrük, bu bahsettiğim yıl iki bin yirmi yirmi bir. Yani Beşiktaş'ın bir golle şampiyon olduğu sezon. Karagümrük Trabzon. Trabzon iki bir kazanıyor. Kayseri Beşiktaş. Tahmin edin kim kazandı? Beşiktaş iki sıfır kazanıyor deplasmanda. Kasımpaşa Fenerbahçe. Bu maça bahis oynanmış. Hakem bizim bu P F D K'ya sevk eden hakemler. Fenerbahçe üç sıfır deplasmanda kazanıyor. Gaziantep Ankara Gücü, Gaziantep iki sıfır. Konya Galatasaray maçına yine bahis oynamış bu hakemler. Maç kaç kaç bitiyor? Konya dört, Galatasaray üç. Ya Konya dört, Galatasaray üç. Yine kaybettik. Yine kaybettik. Kaç puanımız gitti? Kaç puanımız gitti? beş puan gitti. beş puan gitti. üç buradan kaybettik. iki de diğer taraftan Antalya'dan kaybettik. beş puan. Devam ediyorum.
Sivas Trabzon sıfır sıfır sonraki hafta. Alanya Gençler Birliği Gençler iki bir kazanıyor. Trabzon Kayseri bir bir. Ve bomba. Bomba. Fenerbahçe Denizli Spor maçı. bir sıfır Fenerbahçe alıyor ve asıl bomba. Asıl böyle kimsenin tahmin etmediği, ya bu olmaz dediği, ya Galatasaray her türlü bu maçı alır dediği bir maç vardı. Avrupa'ya gittik, döndük geldik. Neredeydik? Hatay Spor deplasmanı. Hatay Spor, Hatay Spor üç, Galatasaray sıfır. Bahis oynanan, yani hakemler tarafından, Türk hakemler tarafından bahis oynanan bir diğer maç. Hatay üç, Galatasaray sıfır ve Galatasaray'ın dakika on beşte penaltısı verilmemişti. Penaltısı verilmemişti. Maçtan sonra büyük isyanlar çıkmıştı. Biliyorsunuz o sezon Billong sezonu diye geçiyor. Billong ilk yarı dört gol yedi. Yedirdi Hatayspor'a. Sonra dövme yaptırdım dedi. Tribüne çıktı devrası. Devrası kadro dışı kaldı daha doğrusu. Sonra gitti Nijerya. Nijerya galiba. Nijerya milli takımına gitti. Nijerya'ydı galiba. Kamerun pardon Kamerun. Kamerun. Kim götürdü? Abubakar götürdü. O dönem Beşiktaş'ın forveti kimdi? Abubakar. Ya bunlar tesadüf değil değil mi? Böyle, böyle söylüyorum ama bunlar tesadüf olamaz yani. Olamaz, imkansız. İmkansız. Galatasaray'ın o sezon bahis oynanan maçlarda toplamda sekiz puan kaybı var. Ama biz bir golle şampiyonluğu kaçırdık. Bir golle şampiyonluğu kaçırdık. Bir golle. Galatasaray yönetimine sesleniyorum buradan. Uyanın. Uyanın. Bunun peşini bırakmayın. Eğer bir şampiyonluk el değiştirecekse iki bin yirmi yirmi bir şampiyonluğu Galatasaray'a verilmelidir. Nokta. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Gol Var sundu.